Cenk? Ha Cenk, ben de seninle konuşmak istiyordum. Hani Serap tam olarak sana ne söyledi bilmiyorum ama benim niyetim kimseye zarar vermek değildi. Hani böyle olmasını istemezdim. Ama Feride'nin hepinizi nasıl etkisi altına aldığını görünce...
Biz babaannemin etkisi altında değiliz. Sevgisi altındayız. Biz onun güçlü gölgesi altında yaşıyoruz burada. Sen onu itibarsızlaştırmaya çalışarak, alçaltmaya çalışarak kendini bizim gözümüzde yükseltmeye çalıştın.
Hayat bana hiç de adil davranmadı Cenk. Siz burada hepiniz bir arada beraberdiniz. Ben ailenizin dışında kaldım. Belki ondan görememişimdir. Feride gibi bir işim, bir ailem olamadı maalesef.
Peki sen bunun için ne yaptın anneanne? Ya biliyorsun hayat insana aileyi, huzuru, başarıyı, bereketi hiçbir şeyi altın tepside sunmuyor. Sen bunu kazanmak için ne yaptın? Bak ben bile bu yaşıma kadar pek çok şey gördüm, öğrendim. Sen hiç mi görmedin ya da gördüklerinden ders mi çıkaramadın onu anlamadım.
Annen de benim yanımda değildi. Erkenden evlendi gitti. Ben deden öldükten sonra senelerdir yapayalnız kaldım. Kimse öldün mü kaldın mı diye sormadı bile. Siz Feride'nin başarısının, markasının altına sığınarak aile olduğunuzu sandınız.
Anneanne, biz adımız sanımız yokken de aileyiz. Sen bunu anlayamıyorsun bence. O marka dediğin şey de babaannemin kendi emeği bu arada. Sen bir kendine sor bence. Neden yalnızım diye bir aynaya bak, kendine sor bunu.
Cenk, sen daha hiçbir şey bilmiyorsun. Doğru dürüst hayat tecrüben bile yok.
<laughs> Hayat tecrübesi bu mu yani? Tecrübe dediğin şey gerçekten senin yaptığınsa, bakış açım gerçekten bu olacaksa ben cahil kalayım, böyle daha mutluyum ben.
Ne yaptı sana Feride? Ne verdi Allah aşkına? Şu şirketin başına geçerken neler yaşamışsın onları anlattı annem bana. Biliyorum hepsini. Hala nesini savunuyorsun babaannenin?
Anneanne bak, ben Amerika'dan buraya döndüğümde babaannemin beni içine sokmaya çalıştığı kalıptan nefret ettim. İstemedim. Ben şirkette çalışmaya başladığımda ilk olarak bulaşıkhanede buldum kendimi. Nefret ettim babaannemden. En yardıma ihtiyacım olduğu zamanda, en acılı zamanlarımda beni yalnız bıraktığını düşündüm. Ama niyeti o değilmiş. O bana tamamen hayatla mücadele etmeyi, en başta kendimi tanımayı öğretti. Ne zaman başım sıkışsa, ne zaman bir şeye ihtiyacım olsa yine elini uzatan o oldu. Peki bütün bunlar yaşanırken, ben burada bunları yaşarken... Sen neredeydin anneanne? Babaannemle aranızdaki fark bu işte. O burada çocuklarını tek başına yetiştiren gelinle kol kanat gerdi. Sen? Kızını arayıp sormadın bile.
Babaannem her türlü zorluğa göğüs gerip ailesini bir arada tuttu. Peki sen neden tek başına kaldın? Neden hiçbirimizin üzerinde gölgen yok? Bunların cevabı sende anneanne. Bizde değil. Sebep olduğun şey yüzünden çocukluğumdan beri tanıdığım, bana her zaman kol kanat germiş, bize sadakatini her koşulda göstermiş adamı Ferhat Usta'yı işten kovdun. Bedeller ödedim, bedeller ödettim. O yüzden sen de bedelini ödemelisin. Ben babaannem kadar merhametli değilim anneanne. Böyle bir şeyin benim adaletimde affı yok.